Arkadaşlar, Hacer Vadisi. Niye kaçırım oğlum size? Bayram harçlığı verin size. Herkese merhaba. Bugün yine bohçamızı yüklendik. Çok farklı, çok güzel bir yere gidiyoruz. Aladağlara gidiyoruz. Hacer ormanlarına gidiyoruz. Adana'dan çıktık yola. Karaisalı sınırlarından Aladağ şehir merkezine, Aladağ'dan Kapuzbaşı'na, Kapuzbaşı'ndan Hacer ormanlarına girmeyi planlıyorum. Evet, yola koyulabiliriz. Çok zevk alacağınız bir video olacağını düşünüyorum. Şimdiden herkese iyi seyirler. Aladağ'a doğru yolculuğumuz devam ediyor. Madenli köyüne geçtik. Henüz Aladağ merkeze varmadık. Yol çok güzel. Yeşil, doğa, dağ taş, beton yok, trafik yok, şehir gürültüsü yok. Huzurlusun ya. Burada gerçekten huzurlusun. Bunların, bu ormanların, doğanın kıymetini bilmek gerekiyor. Şimdi tekrar yola koyulalım. Evet. Hava oldukça soğumaya başladı. Adana'dan yirmi iki dereceyle çıktık yola. Şu an on üç dereceyi gösteriyor. Şimdi e, montun rüzgarlığını giydim. Bu şekilde devam edeceğim. Evet, yine bir stabilize yola girdik ama bundan sonra asfalta çıkacağımı pek düşünmüyorum. Etrafta maden ocakları var bu arada. Acı su tabelasından gönderdi beni navigasyon. Ama bildiğim kadarıyla Acı Su'dan da ee, Kapuzbaşı'na doğru gidebiliyorum diye düşünüyorum. Navigasyona bir buçuk göre, navigasyona göre bir buçuk saatlik bir yolum kaldı. Yarım depo yakıtım var. Götürür ya. <laughs> Sağımda Yapraklı Deresi varmış. Çok göremiyorum. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Az önce haritalardan bakmıştım ama ırmağın adına. Unuttum. Aşağıya yazarım. Şuranın güzelliğine bak. Harika ya. Yani burada paddleboard yapmak vardı, kano yapmak vardı gerçekten. <laughs> Şu an ee, Aladağ Kapuzbaşı arasındaki o stabilize yoldayız. Hala o yoldayız. Ee, tahminimce sekiz dokuz kilometrelik bir yol kaldı. Yani bu da yarım saate tekabül edebilir. Sıkıntı yok. Her şey yolunda. Ee, zamanında varmış olacağız Kapuzbaşı'na. Ee, sadece biraz acıktım. Yanıma hiç yiyecek almadım. Bu da bizi bir dahaki sürüşlerde çantaya mutlaka atıştırmalık bir şeyler koymam konusunda uyarı gibi bir şey oluyor artık. Ufak ufak yağmur çiselemeye başladı. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Arkadan da keçi sesleri. Yağmur yukarıda hızlandı. Ben devam ediyorum. <laughs> Şimdi girişte bir Milli Parkların görevlisi var. seksen lira motosiklet için ücret aldı. Bilginize. Şimdi devam edelim.
Oo, mükemmelmiş ya. Ha. Ve drone'la bir görüntü alırsak. Anlamadım. Bir dakika.
doksan milyar falan var yani.
O civarlar yüz bin lira falan.
Hmm. Yani seni kamera görüyor ha.
El sallayın. <laughs> Okula gidiyor musunuz siz?
Gidiyor.
Evet.
Niye?
Değil.
Niye gitmiyorsunuz?
Bir yok dedik.
Ha, gidiyor musunuz? Ha, kaçıncı sınıf?
Üç ve üç.
Üç.
Ronaldo dört değilim ben.
Efendim?
Ben ben ana sınıfı iki kere okuduğum için dörtteydim bununla beraber.
Yo yanlatma beni.
Evet Ali.
Ya Veli dedi.
<laughs>
Bu benden sonra doğdu.
Bayram harçlığı verim size. Aha. Nerede ki cüzdan? Size versem bölüşür müsünüz?
Evet. Dört
Sen bunu...
Bunu da daha verim, dur hadi. Ah, hadi. Bu da senin olsun, hadi bak.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Allah rızası için.
<laughs>
Sizi kaçırdım diye bak.
Seni mi?
Sizi ikinizi.
Niye kaçırım oğlum sizi?
Sen e, turist sandın, ben kaçıp gideceğim.
<laughs> Hadi gidin hadi. Dönüyorum ben de. Dikkat edin. Çok gezmeyin o zaman. Eğer korkuyorsanız öyle çok gezmeyin. Hadi bay bay. Evet, lastik basınçlarımızı kontrol ettik. Birazcık düşürdük. Artık buradan sonrası patika, stabilize yol. Az önce çok fazla ıslandık ama buraya hiç yağmur yağmamış gibi görünüyor. Bakalım. Umarım güzel bir hava olur.
Ananı ya. Arkadaşlar, Hacer Vadisi. Çok güzel. <laughs>